Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber MTD çekeceğiz. Yani Monster Trucks çekeceğiz arkadaşlar. 20 like gelsin lütfen. Arkadaşlar işte Monster Trucks'ımız şöyle. Arkadaşlar 20 like gelsin lütfen. Ve başladık. Arkadaşlar oyun çok güzel. İndirmenizi tavsiye ederim. Uf be, resmen ne geçiyorum be. Arkadaşlar bence oyunu indirin. Arabayı bir de kontrol edebilsek. Şimdi yaha. Arkadaşlar araba gömüldü. Ay. Bu ne? Arabayı neyse. Bence bu arkadaşlar. 3, 2, 1, go. Yuhuu. Oh, güzel ezdim.
Oh oh oh. Yuhu. Yuhu. Bu hareketi yapmayı çok seviyorum. Uçuş. Tak bunu geçtik. Takla. Oh, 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 biliyorum. Araba bayağı bir zarar gördü. Yuhu. Arkadaşlar oyun acayip güzel. Evet, yapacak bir şey kalmadı. Çaldım da araba düzeliyor. Saçma olmuş biraz. Bu. Şimdi de arkadaşlar arabanın arkalarından geçeceğim. Allah Allah. Ters oldu galiba. İyi. Arabaları pert ettim arkadaşlar be. Yuhuu. Aa. Bunu izleyen Elazığlılara selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar arabanın önü pert. Niye dönmüyor bu? Saçma oldu. Of. Bu arabayı pert ettim be. Bir anda arkadaşlar arabanın gitmediğini düşündüm. Seyircilere dalıyordum be.
Şimdi drift yapalım. Uf, uf, uf. Arkadaşlar burada ne drift yapıyormuş ha. Tofaş kadar da olmasa ama neticede yapıyor yani. Tofaş bunu kralını yapar. Yani arkadaşlar Tofaş'tan bahsediyoruz yani. Yuhuu. Arkadaşlar arabanın her şeyi gitti vallahi. Arkadaşlar ya. Arabanın her yeri gitti. Hoppa, uf. Arkadaşlar araba ne kadar güzel gidiyor be. Bu kontrol çok zor. Araba ağır olduğu için hızlı gidiyorum, virajları çok dönemiyor. Anca çarpmak için kullanıyor bu arabayı yani. Allah baba. Anca işe yaradığı şey de arabaların üstüne. Onları paramparça etmek yani, başka bir şey yaramıyor. Şimdi geri geri drift atıyor. Ters dönünce olmuyor. Araba gitti. Gitti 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 gitti. Allah her yere çarpıyor maşallah. Uf. Allah Allah Allah. Uf, ne uçuş be. Arabanın inşallah vura vura motoru durmaz. Uf. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. 20 like gelsin.